Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Zowie'nin X L iki bin yedi yüz kırk altı S modeli oyuncu monitörünü inceliyoruz. Zowie'nin oyuncu monitörleri özellikle espor camiasında oldukça popüler. Zaten bilenleriniz biliyordur. BenQ markası genel olarak aslında monitör üretimi bakımından veya televizyon veya bu tarz ürünler bakımından oldukça tecrübeli. Zowie, BenQ'nun bir alt markası ve oyuncu camiasına hitap ediyor. Takip edenleriniz varsa çeşitli çevre komponentlerini de üretiyorlar. Aynı zamanda klavye ve mouse gibi. Bugünse bir monitörle karşımızdalar. Aslında çok popüler bir seri olan X L serisinin yeni üyesi. T N panel tercih edilmiş ve bin seksen p çözünürlüğünde yirmi yedi inç boyutunda bir monitör bu arkadaşlar. Özellikle tabi oyundan kastımız F P S ağırlıklı, rekabetçi F P S oyunları ağırlıklı bir profili var bu monitörün. Yani o oyunlar hedeflenerek tasarlanmış. En önemli özelliklerinden bir tanesi de griden griye sıfır nokta beş milisaniye gibi oldukça iddialı bir tepki süresine sahip olması. Bununla beraber dinamik kontrast tarafındaysa on iki milyona bir gibi bir orana sahip. Maksimum çıkabildiği parlaklık da üç yüz yirmi nit olarak paylaşılıyor ve T N panel olduğu için tabii ki teknik manada kullanacaksanız eğer bu monitörü çok fazla bir beklentiniz olmaması gerekiyor. Çünkü renk gösterim kabiliyeti açısından biliyorsunuz T N paneller I P S'lere kıyasla birazcık daha geri kalabiliyorlar. Ancak burada önemli olan yenileme hızı ve tepkime süresi. iki yüz kırk hertz gibi bir yenileme hızına sahip olduğu için bu monitörde doğrudan oyunculara odaklı şekilde tasarlanmış. Dolayısıyla zaten burada tercih edilen panelin T N olması da hiç sürpriz değil. Teknik olarak ne gibi avantajlar sunuyor onların detaylarına bakacağız. Panel kısmına birazcık da değineceğiz ama ondan önce genel tasarım detaylarına bir bakalım. Gördüğünüz gibi özellikle Zowie'nin monitörlerinde sıklıkla karşılaştığımız biraz artık tasarım noktasında e, imza gibi olmaya başladı bu. E, altta tamamen e, düz bir dikdörtgen ayak e, görüyoruz. Çok sade bir tasarıma sahip. Genel olarak monitörün yapısı da bu şekilde. E, bunu söylemek lazım. E, bunun haricinde gördüğünüz gibi yan tarafında paneller var. Bu paneller sayesinde pencerenizden yansıyabilecek güneş ışığını mesela olabildiğince kesmesi için zaten Zowie monitörlerin bir diğer e, karakteristik özelliğidir. E, hatta neredeyse oyun camiasına e, Zowie markası kazandırdı diyebiliriz bu paneller, ama üst taraf açık kaldığı için birazcık da bu panelleri ben küçük buldum. E, birazcık da büyük olabilirdi. E, biraz görevini yerine getirmekte e, zaman zaman eksik kalabiliyorlar ama yine de düşün, iyi düşünülmüş bir detay.
E, bunları böyle tamamen arkaya doğru çevirebiliyorsunuz. Bu noktada da bir esneklik sunulmuş. Ama zaten e, bu şekilde geriye doğru hani hareket ettirilebiliyor oluşuyla sürekli olarak bu paneller takılı şekilde kullanabilirsiniz. Şahsen çok daha pratik buldum ben bunu. O yüzden sürekli çık-, takıp çıkarmadıktan sonra bu tarz bir detayın bir önemi kalmıyor. Bunun dışında söyleyebileceğimiz şu alt kısımda zaten oldukça esnek bir monitör, e, yön açısından. Şöyle istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz yani. Pivot özelliği falan da bulunuyor. Şöyle yukarı aşağı da oynatabiliyorsunuz bu monitörü. Şöyle gördüğünüz gibi pivot, pivot özelliği de var. Çevirebiliyorsunuz bu monitörü. E, dik, dikey bir şekilde kullanabilmek adına. E, oldukça esnek yani bu açıdan ve e, yine Zowie gerçekten hoş detaylarla süslemiş bu noktada. Ne gibi? Mesela alt kısımda e, küçük bir derece e, simgesi yer alıyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Bu ayarı yaptıktan sonra da monitörün kendi ayağında bulunan e, küçük kırmızı okla mesela eş değere getirdiğiniz zaman, yani siz kendi ayarınızı yaptığınızda unutmamak adına böylece bir nevi kaydetmiş oluyorsunuz açınızı. Böyle küçük detaylarla e, bezeli. Hatta yine arka tarafta da yer alıyor benzer bir durum. Küçük kırmızı bir plastik yer alıyor. Bu plastik sayesinde hangi e, yükseltide kullanıyorsanız ona kaydetmiş oluyorsunuz. Böylelikle her seferinde ya tam olarak ben hangi e, yükseltide kullanıyordum, hangi açıda kullanıyordum gibi dertleriniz ortadan kalkmış oluyor. Yani her bir noktasında ayarlanabilir e, noktalarda küçük kırmızı e, detaylarla sizin istediğiniz ayarın hangisi olduğunu unutmamanızı sağlayacak şeyler koyulmuş. Gerçekten Zowie'nin bu noktadaki titizliği e, takdire şayan diye düşünüyorum. Ayak oldukça sağlam, arka taraftaki e, yani malzeme kalitesi bakımından da elinize aldığınızda sağlam olduğunu hissettiren türden. O yüzden çok e, duruş açısından, yani masanızda dururken de sağlam duruyor monitör. E, burada küçük bir tutamaç var. Ancak monitörü çok dengede tutmanız için bayağı kuvvetli olmanız lazım. Zira çok ağır bir monitör bu. Ayağıyla, ayağıyla birlikte on kilonun üzerinde, on iki kilonun üzerinde bir ağırlığı var. E, dolayısıyla çok modüler olduğunu, kolay taşınabilir olduğunu söylemek doğru değil. E, zaten çok beklenen bir şey de değil bu açıdan. E, sonuçta monitörün bulunduğu sınıf ve özellikler değerlendirdiğimiz zaman yirmi yedi inç olmasını da özellikle göz önüne aldığımız zaman tabii ki taşınabilir olduğunu, e, taşınabilir olmasını beklemiyoruz. Ee, yine de böyle küçük detaylarla, yani taşınma mesela kulpunun bile düşünülmüş olması önemli. Aynı zamanda kabloları kolayca e, takabilmeniz adına küçük bir yuvarlak yine delik de yerleştirilmiş arka kısma. Böylelikle kolayca kabloları buradan toplayabilirsiniz. Adaptörü kendi içerisinde bulunuyor bu monitörün. Dolayısıyla herhangi bir harici adaptöre ihtiyaç duymaksızın direkt standart A C kablosunu bağlayarak e, güç veriyorsunuz bu monitöre. Böylece daha pratik oluyor açıkçası. Ancak monitörün genel hatlarının çok büyük olmamasına sebep oluyor bu tip durumlarda. Yani haliyle bu monitörde hani incelik kalınlık, yani panel kalınlığı bakımından kalın sınıfına girebilecek bir e, panele sahip. Bununla beraber bu ayak kolayca çıkıyor. Zaten kutusundan ayak kısmı Ayrıca geliyor ve siz takıyorsunuz bunları. Kolay bir şekilde takılabiliyor arkadaşlar. Tornavida vesaireye gerek duymuyorsunuz. Gerçekten sadece elinizle sıkabileceğiniz şekilde tasarlanmış bütün detaylar. Yani kurulumu oldukça pratik. Bununla birlikte Zowie'nin şöyle bir iddiası var. Ben diyor köşeleri özellikle yatay şekilde tasarlıyorum ki böylece mesela dikey şekilde gelen e, monitör kenarlıkları iç görüntüyü tekrardan yansıtacak şekilde bir görüntü hani sızması yaratıyor. Bunu engelleyecek şekilde bir tasarım detayım var diyor ve ben de katılıyorum buna. Gerçekten e, kenarların oldukça yatay şekilde tasarlanmış olması içerideki görüntünün ışığını tekrardan içeriye yansıtmayacak şekilde, yani kötü bir görüntü yansıt oluşturmayacak şekilde düşünülmüş, düşünülerek tasarlanmış. Kısacası bu tasarım noktasındaki küçük detaylar beni oldukça mutlu etti. Son olarak tasarım noktasında bayağı bir sade bir monitör. Ee, gördüğünüz gibi ön tarafta e, markaya dair herhangi bir e, işte yazı vesaire marka ismini göremiyoruz. E, genel olarak da zaten böyle herhangi bir yerinde çok dikkat çekici bir e, köşesi yok bu monitörün. En dikkat çekici köşesi zannediyorum. Zaten Zowie monitörler yine belki de piyasaya kazandırdı bu tip şeyleri. Küçük bir oyuncağımız var. Bu oyuncak nedir? Bir kumanda aslına bakacak olursanız. Şurada görmüş olduğunuz gibi monitörün üzerinde yer alan klasik standart kumanda yani düğmelerini bu şekilde harici bir kumanda haline getirmişler. Burada küçük bir mouse joystick yer alıyor. Tıpkı mouse'larda yer alan bir tekerlek gibi. Bunun sayesinde hızlı bir şekilde menüler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Menüyü buradan da açabiliyorsunuz. Tıklama özelliğine sahip bu tekerlek aynı zamanda ve tekerlek özelliğini kullanarak menüler arası geçiş yapıyorsunuz. İşte geri gelme tuşu gibi ya da işte giriş çıkış, hangi giriş çıkışlara bağlıysanız onlar arası geçiş yapabilmenizi sağlayan bir input tuşu da yer alıyor ve bir iki üç numaralarını görüyoruz burada. Bunlar da hızlı profiller. Bu profillere atama yapıyorsunuz. Ee, tabii tahmin edeceğiniz üzere renk profilleri manasında konuşuyoruz. Ee, daha sonra da eğer destekleyen bir başka model veya aynı model bir monitörde olabilir. Şu küçük S-Switch diyor zowie buna. Yanınızda götürerek bağladığınızda profilinizi de yanınıza götürmüş oluyorsunuz. Böyle özelliklere de sahip aynı zamanda. Yani bu küçük şey daha çok e, hani bir turnuvaya katılacaksınız, monitörü yanınıza götürdünüz veya götürmediniz, bunu götürdünüz. Hızlı bir şekilde hani kendi profilinizi bulabilmek, anlık geçişler yapabilmeniz için gerçekten iyi düşünülmüş bir detay bence. Zaten biraz hani baştan sona bütün anlattığımız bu detaylar, özellikle Zowie'nin bu monitörü tasarlarken e, ki hedefleri, espor camiasındaki profesyonel oyuncular nasıl bir kullanım e, yapıyorlar, onların beklentileri, talepleri ne yönde, biraz onları düşünerek bu monitörü tasarlamış. Bütün detaylarında bunu görebiliyoruz. Kısacası kendi ayarınızı bu monitörle çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çeşit çeşit profiller atayıp e, hangi profilde kullanmak istiyorsanız anlık olarak geçiş yapmanız çok kolay.
Bu monitörün üzerinde iki adet U S B üç sıfır portu yer alıyor. Bunu kullanabilmek için üzerinde yer alan hemen arka taraftaki panelde bir U S B çıkışı mevcut. Bu çıkışı kutu içerisinde yer alan kablo aracılığıyla bilgisayarınıza bağlarsanız böylelikle üzerindeki portları da kullanabiliyor oluyorsunuz. Aynı zamanda ses aktarabilme özelliğine sahip bu monitör. Üzerinde jacklar var, mikrofon artı hoparlörünüz için. Yalnız kendi hoparlörleri bulunmuyor. Yani siz harici bir kaynağı bağlayabilmeniz adına bu giriş çıkışlar yer alıyor. Bilgisayarınızdan H D M I aracılığıyla veya jack aracılığıyla ses taşıma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Gelelim hangi portlara, hangi video çıkışlarına sahip olduğuna. Bir adet D V I D, bir adet H D M I bir nokta dört, bir adet H D M I iki nokta sıfır, bir adet DisplayPort bir nokta iki ve ses için jack artı mikrofon ve iki tane de U S B üç olduğundan zaten bahsettik. Monitör üzerinde yer alan video çıkışları ve U S B girişlerinin genel olarak listesi bu şekilde arkadaşlar. Yani olabildiğince zengin tutulmuş. Tabii tam performanstan yararlanmak istiyorsanız ortada iki yüz kırk hertzlik bir hız söz konusu. Dolayısıyla DisplayPort bir nokta iki üzerinden veya H D M I iki sıfır üzerinden bağlantı yapmanızda fayda var. Aynı zamanda H D M I iki sıfır kablosunu da dikkat etmek lazım. Çünkü her H D M I kablosu, piyasada çok fazla H D M I kablosu olduğu için iki sıfır destekli olmayabiliyor. O yüzden bence bu detaylara dikkat etmekte yarar var. DisplayPort'unuz varsa zaten gerisi çok önemli değil. Evet, şimdi tasarım detaylarına değindik. Ancak önemli olan tabii oyunculara ne gibi teknik detaylar sunduğu ve avantaj sağlıyor mu gerçekten bu teknik detaylar. Şimdi bunlara değinelim istiyorum. Şimdi griden griye sıfır nokta beş milisaniyelik performans ne ifade ediyor? Bir de biliyorsunuz, e, sadece griden griye değil, aynı zamanda M P R T denilen, yani Moving Picture Response Time adını verdiğimiz açılımı bu olan, e, bir de bir başka, e, hani tepki süresi rakamı, e, veriliyor piyasadaki monitörler için. E, iki tane tepki süresi sayısı ortaya çıkıyor. Bir M P R T, bir de G T G, işte Gray to Gray ve veya Moving Picture Response Time. Şimdi burada hangisi önemli, hangisi nedir nedir falan filan gibi bir sürü karmaşa var yani. Ee, bunu birazcık şöyle açalım. Şimdi aslında bu ikisi aynı şey değiller. İkisi bambaşka konuların sayıları. Yani şöyle söyleyelim. Griden griye renk geçişi bir monitörün yapabildiği en hızlı renk geçişidir. Ve dolayısıyla bu sayı özellikle markalar tarafından en çok kullanılan tepki süresi olarak paylaşılır. Ancak şöyle bir durum söz konusudur. Zaten T N paneller için gri to, gri to gray çok önemlidir. Çünkü T N panellerin zaten yetenekli olduğu kısım budur. Resim gösterim kabiliyeti değil. Çok hızlı bir şekilde, e, renkler arası geçiş yapabilen piksellere sahiptirler. O yüzden eğer bir T N panel alacaksanız gri to gray, yani griden griye, e, yenileme hızı veya tepki süresi düşük olan monitörü tercih etmeniz daha doğru olabilir.
Niye olabilir? Çünkü bu sefer M P R T'si de düşük olsa iyi olur diyoruz. Yani bu ikisi birden düşük olursa. Moving Picture Response Time'da bir pikselin ne kadar sürede sizin gözünüze gözüktüğüyle alakalı bir şey. Yani kendi ışığını söndürmesi ve geçişi ne kadar hızlı yaptığıyla alakalı. Yani bunlar birbirlerinden farklı şeyler. Dolayısıyla şöyle bir şey ortaya çıkıyor. M P R T aslına bakacak olursanız motion blur etkisi yaratan bir şey. Yani ghosting'i yaratan en önemli etmenlerden biri M P R T. Ancak ghosting dediğiniz şey asla tamamen ortadan kalkmadığı gibi bizim amacımız burada ghosting'in ne kadar minimum düzeyde olduğuyla alakalı. Şimdi bu monitörde herhangi bir ghosting sıkıntısı yaşamıyorsunuz zaten ve bizim amacımız da oyun odaklı bir kullanım olduğu için griden griye yenileme hızı veya tepki süresi birazcık daha önem kazanıyor. Zaten T N panel olduğu için ortaya koyduğu iddia da buradan yana. Eğer siz bir I P S panel alıyor olsaydınız o zaman Moving Picture Response Time, yani hareketli resimlerin tepki süresi sizin için birazcık daha önemli olacaktı. Dolayısıyla M P R T konusunda herhangi bir bilgi verilmese de beş milisaniyenin altında olduğunu düşünüyorum. Ancak gray to gray tarafında sayı verilmiş durumda sıfır nokta beş milisaniye. Piyasadaki birçok monitör bir milisaniye iki milisaniye dolaylarındayken burada Zowie bu monitörle birlikte bir milisaniyenin altında bir performans ortaya koymaya başlıyor. Bunun nimetlerinden yararlanıyor musunuz? Tabii ki, yani üst düzey bir oyuncu değilseniz aslında bakacak olursanız yine yararlanamazsınız. Ancak başka özellikleri de var bu monitörün. Ne gibi? Benim mesela oldukça hoşuma giden Black Equalizer, e, özelliğine sahip. Bu Black Equalizer nedir diye soracak olursanız da siyah renkleri olabildiğince aydınlatabilen bir teknoloji bu Black Equalizer, e, özelliği ve böylece oyunlarda özellikle karanlıkta kalan mesela düşmanı görebilmek adına size avantaj sağlıyor. E peki bu bildiğiniz işte parlaklığı arttırma yöntemi değil mi? Hayır değil. Zaten önemli olan kısım da bu. Yani siz parlaklığı arttırdığınızda parlak yerler daha parlak olduğu için bu sefer patlama yaşanacaktır renklerde. Ancak Black Equalizer yalnızca siyah tonlamalarına, e, müdahale ediyor. Siyah tonlara görüntüdeki müdahale ediyor. Böylece, e, görüntüde gereksiz bozulmalar ve renk patlamaları yaşanmaksızın, e, rahatça, e, bir kullanım sağlıyorsunuz. Bu Black Equalizer özelliğinin gerçekten çoğu noktada avantajını gördüğümü söyleyebilirim F P S oyunlarında. Çünkü karanlık nokta sıkıntısı çok sık karşılaşılan bir olaydır. Bir başka, e, özelliği de color vibrance diye bir özelliği var. Bu sayede renk tonlamaları, e, ayarlaması yapabiliyorsunuz ve bunu oldukça doğal sınırlar içerisinde yapmanızı sağlıyor monitör. Buradaki ayarlamaları yaparak, e, oyunlarda özellikle renklerin daha doygun gözükmesini sağlayabiliyorsunuz. Son olarak bu monitörün aslında ortaya koyduğu en önemli özellik, onu sona saklamıştım, DyAc özelliği ki bu Zowie'nin kendi teknolojisi. E, Dynamic Accuracy adını veriyor. E, kısaca DyAc. E, bu ne işe yarıyor? Şimdi az önce hani M P R T'den bahsettik ya, bulanıklaşmayla ilgili bir şeydi. Motion blur etkisi. İşte Zowie diyor ki ben diyor T N panellerin bu problemini, yani bunun yüksek olmasından kaynaklı yaşanan çeşitli bulanıklaşma problemini, problemlerini Ortadan kaldırabilmek için paneli aldım. Kendi yazılımsal ve çeşitli teknik müdahalelerle düzelttim, aza indirdim. Bunun adına da DyAc özelliği koydum. Dynamic Accuracy özelliği koydum. Yani bu şu, şu işe yarıyor. Diyelim ki çok hızlı bir şekilde F P S oyununuzu oynuyorsunuz. Düşmanı hareket ederken oldukça smooth, yani akışkan görmenizi sağlıyor. Böylelikle ekranda herhangi bir iz kalmadan sıfır böyle işte titremeyle, e, açık ya da öyle söyleyeyim, oynamanızı sağlıyor. Oyun oynamanızı sağlıyor. Gözleriniz inanılmaz akıcı bir oyun oyna-, oynadığınız hissiyatını çok net bir şekilde hissediyor, algılıyorsunuz. Bunu oyunu oynarken gerçekten bariz şekilde görebilirsiniz. E, ben açıkçası bu monitöre geçiş yaptığımda ilk fark ettiğim şey olağanüstü akıcılıktı. Çünkü oyundan aldığınız F P S değişse de arkadaşlar, yani iki yüz kırk F P S almak zorunda değilsiniz. İki tane monitör var. Biri yüz kırk dört hertz, biri iki yüz kırk hertz. Eğer ikisinden de yüz yirmi hertz alıyorsanız aslında ortada çok büyük bir fark yoktur. Ancak bu monitörle o farkı hissedebiliyorsunuz. İşte bunu sağlayan da dynamic accuracy. Çünkü oyunda gerçekten inanılmaz akıcı ilerlediğinizi, her şeyin çok net bir şekilde gözükecek şekilde, yani böyle hani bir, bir şey karmaşası olmaksızın, görüntü karmaşası olmaksızın oldukça akıcı olduğunu görüyorsunuz ve hissediyorsunuz. Bu anlamda, e, özellikle oyuncular düşünerek tasarlanması, e, noktasında bu monitörün benden tam not aldığını, geçer not aldığını söyleyebilirim. Çünkü günün sonunda şunu söyleyeme-, söylemek lazım. Sayılar birer teknik detay arkadaşlar. sıfır nokta beş milisaniyeymiş, on milisaniyeymiş, beş milisaniye. Önemli olan şu: günün sonunda oyunu oynarken bunun size bir faydası var mı? Bu monitörde bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçekten bariz bir şekilde başına oturduğunuzda sizin oyununuza bir katkı sağladığını hissediyorsunuz. Gerçekten önemli bir şey. Ancak burada bir takım eksikler de söz konusu. Nedir? T N panelin renk gösterim kabiliyeti çok iyi olmadığı için bazı renklerin çok soluk, cansız, işte hoş gözükmediğini, çok gri gözüktüğünü veya doğru gözükmediğini görebilirsiniz. Eğer bunu ayırt edebilecek tabii, e, farkları biliyorsanız, yani ayırt edebilecek düzeyde biriyseniz, gözlere sahipseniz veya her neyse. Yani ben mesela V A panel kullanıcısıyım. E, dolayısıyla bu monitöre geçtiğimde ilk başta renkleri inanılmaz yadırgadım. Yani ama renkleri yadırgadığım için olay şuna geliyor. Oyunu oynarken <laughs> yarattığı farkla bu sefer diyorsunuz ki ben oyun oynamıyormuşum. Çünkü siyah tonlamalarını Black Equalizer ayarı sayesinde gerçekten net bir şekilde vermesiyle oyunlarda görmediğiniz yeri görmeye başlıyor ve akıcılık konusunda da bir avantaj sağlıyorsunuz. Zaten bu noktada eğer bir monitör arıyorsanız, bu özellikleri size sunmasını istediğiniz bir monitör arıyorsanız, e, X L iki bin yedi yüz kırk altı tam size göre bir monitör diyebilirim günün sonunda. Aynı zamanda FreeSync desteklediğini de söyleyeyim arkadaşlar. Bu monitörde FreeSync desteği yer alıyor. Yani A M D ekran kartınız varsa rahatlıkla FreeSync özelliğinden faydalanabilirsiniz. Ama iki yüz kırk hertz gibi bir yenileme hızı, e, varsa bir monitörde çok fazla ben FreeSync'e falan ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyorum.
Oyunların kendi, e, F P S kitleme özelliğini kullanabilirsiniz veya hiç F P S'i kitlemeden kullanabilirsiniz. Çünkü hiçbir oyunu kolay kolay iki yüz kırk her-, e, iki yüz kırk F P S'in üzerinde falan oynayamazsınız diye düşünüyorum. Belki Counter-Strike gibi oyunlarda yine ihtiyaç doğabilir ama yine de bu monitörde kolay kolay yırtılma yaşama ihtimaliniz yok. Evet, genel olarak bu şekildeydi. Ee, bahsetmediğimiz bir yer var mı diye şöyle kısaca bakıyorum. Zowie X L iki bin yedi yüz kırk altı S modeli arkadaşlar şu an piyasada alıp alabileceğiniz en iyi oyuncu monitörlerinden biri. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Video boyunca da benim eski Battlefield dört videolarımdan birini, e, size izlettim. E, iyi oynardım Battlefield dördü gerçekten. E, ve gördüğünüz gibi ne kadar aydınlık duruyor. Aslında bu sahneler çok daha karanlıktır. E, şu an F P S modunda ve, e, bu modda şuradaki numaraları falan atayabiliyorsunuz. Gerçekten yani, e, oyun, e, oynuyorsanız, oyun konusunda çok ihtiraslıysanız, çok güçlü refleksleriniz varsa ve çok hızlı oyun oynuyorsanız. Mesela ben çok yakın silah kullanan birisiyim. Çok refleks isteyen bir iş. Çok hızlı oyun oynuyorum. Burada da görüyorsunuzdur. Hiç durmaksızın sürekli saldırı üzerine bir, e, oyun anlayışım vardır F P S oyunlarında. Bu noktada çok samimi şekilde, e, size bu monitörü tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, e, bu videoda benden bu kadar. E, elimizden geldiğince Zowie X L iki bin yedi yüz kırk altı S modelini inceledik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Monitörle ilgili sorularınız varsa aşağı yazmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.